Merhaba arkadaşlar, Kırmızı Çaydanlık YouTube kanalımdan, mutfağımdan herkeslere selamlar. Bugün sizlere az malzemeli, yapımı saatlerce sürmeyecek, özellikle de çocuklarınızın çok seveceği bir tarifle geldim. Videoma geçmeden önce videomu sonuna kadar izleyip yorum ve beğenilerinizle de bana destek verirseniz çok ama çok sevinirim. Ve sizleri çok bekletmeden hemen tarifime geçmek istiyorum. Öncelikle karıştırma kabımıza iki adet yumurtamızı bir güzel alalım. Daha sonradan iki adet yumurtamızı iki yemek kaşığı toz şekerle köpürtelim. Yumurta ve şekerimizi çırptıktan sonra iki yüz elli miligram yoğurt, bir çay kaşığı karbonat, bir tatlı kaşığı tuz, iki yüz elli miligram irmiğimizi de koyduktan sonra tekrardan çırpma işlemine devam ediyoruz. Daha sonradan streç film kapatalım. Bir otuz dakika dinlendirelim. Burada ben karışımıma şekil vermek için sıkma torbası kullandım. Eğer ki sıkma torbanız yoksa kaşıkla da koyabilirsiniz. Hamurumuzu spatula yardımıyla sıkma torbamızın içine boşaltalım. Tavamızı ocağımızın en kısık ayarına alarak altı yemek kaşığı sıvı yağımızı bir güzel ısıtalım. Yağımız ısındıktan sonra sıkma torbasıyla yuvarlak şekiller veriyoruz bu şekilde. Dediğim gibi eğer ki sıkma torbanız yoksa, e, kaşık yardımıyla da yuvarlak şekilde koyabilirsiniz.
Bütün hamurlarımız kısık ayarda piştikten sonra diğer yüzlerini pişirmek için çeviriyoruz. Hamurumuzu kısık ayarda pişireceğimiz için içinin daha iyi çekmesi için tavamıza bir kapak da kapatabilirsiniz. Bu işlemi bütün hamurlarımız bitene kadar devam edelim. Gerçekten yapımı kolay, lezzetli mi lezzetli bir tarif. Özellikle pazar kahvaltılarında acaba bugün kahvaltıya farklı neler hazırlasam diyen arkadaşlarım için değişik bir tarif oldu. Yağı da gerçekten çok az çekiyor. Sadece bu hamur için altı yemek kaşığı sıvı yağ kullandım. Ee, gördüğünüz gibi yağ da gerçekten çekmiyor. Yapımı kolay, lezzetli mi lezzetli bir tarif oldu. Bütün hamurlarımız bitene kadar bu işleme devam edelim.
Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi benim mini irmikli ekmeklerim yemeğe servis hazır. İç dokusunu da göstermek istiyorum sizlere. Hiç yağ çekmedi, yumuşacık oldu. Yapımı kolay, lezzetli mi lezzetli, yumuşacık bir tarif oldu. Şimdiden deneyecek bütün arkadaşlarıma kolay gelsin. Bu arada kanalıma yeni gelen arkadaşlarım kanalıma abone olup bildirim butonunu tıklamayı unutmayın. Kanalıma abonelikler kesinlikle ücretsizdir. Herkese hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.